Edremit Belediyesi bağlı ekiplerin kentin dört bir yanındaki çalışması devam ediyor. İlçe merkezindeki çalışmaların yanı sıra kırsal mahallelerdeki sorunlar da ortadan kaldırılıyor. Edremit Belediyesi'ne bağlı Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçe merkezindeki doğalgazdan bozulan yolların yenilenmesini yaparken kırsal mahallelerdeki çalışmalarını da aksatmadan sürdürüyor. Özellikle kış mevsiminde oluşabilecek olumsuzluklara karşı yağmur suyu drenaj hatları, kanal, menfez yapımları gerçekleştiriliyor. Kırsal Yolören Mahallesi'nde su taşkınlarını önlemek için köy içinde yeni yağmur suyu menfezi yapıldı. Ayrıca mahalle içerisindeki yollar da yeniden düzenleniyor. Edremit Belediyesi Fen İşleri Müdürü Abdullah Kesici, Başkan Selman Hasan Arslan'ın talimatı doğrultusunda merkez ve kırsal ayrımı yapmadan Edremit'in dört bir yanında ekiplerin çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi.